Artık havalar iyiden iyiye soğudu. Geçenlerde de kış lastiklerimi taktırdım. Bana çok güven hissi verdi. Anlas Winter Grip 2'ler. Şimdi bugün konuyu dağıtmadan şöyle başlayayım. Ben biliyorsunuz motorla gezmeyi, kamp yapmayı, seyahati seven bir insanım. Daha önce Forte GT'nin 60 litrelik bir motosiklet çantasını kullanıyordum. Ancak bütün kamp malzemelerimi alıyordu, her şeyi, çadırı, uyku tulumunu, masayı, sandalyeyi, her şeyi alıyordu. Ancak irice bir çantaydı, büyüktü. Kenarlardan da taşma yapıyordu yanlara doğru. Arabaların arasından geçerken falan biraz sıkıntı yaşayabiliyordum. Aslında memnundum o çantadan ama geçenlerde Temu'da bir çanta gördüm. 40 litrelik, tamamen su geçirmez bir seyahat çantası, motosiklet çantası. Çok pratik bir şekilde bağlanıp çıkarılabiliyor, takılıp sökülebiliyor. Arka koltuğun üzerine yerleştiriyorsunuz. Şahane bir çanta, çok hoşuma gitti. Tüm malzemeleri aldı. Şimdi onun bir tanıtımını yapacağım size. Bakalım nasıl bir çanta, içine neler aldı, daha neler alır, nasıl sökülüyor, nasıl takılıyor, nasıl kullanılıyor. Hoşunuza gider mi gitmez mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Benim çok hoşuma gitti. Bundan sonraki seyahatlerimde, kamplarımda vesaire onu kullanmayı düşünüyorum. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Yeni bir içerikten herkese merhaba arkadaşlar. Ne kadar tuhaf bir de var değil mi? Kelefiş. Adı çok ilginç, kabul ediyorum. Kelefiş. Ne bileyim. Kem gözlere şiş. Çok ilginç. Evet ama adına takılmıyoruz. Çok güzel, harika bir çanta. Bunu seyahatlerimde, kamplarımda, hafta sonu gezilerimde ve hatta bir haftalık falan gezilerimde rahatlıkla kullanabileceğimi düşünüyorum. Daha önce dediğim gibi bunun başka bir versiyonunu kullanıyordum. Forte GT Pera 60 litrelik bir çantaydı. Şöyle yanlardan şuralara doğru aşağılara doğru taşıyordu. Şöyle bir kaplıyordu burayı. Ama çok iri, yanlardan da biraz taştığı için hani manevra sırasında sağdan soldan bir yere takılır mıyım, çarpar mıyım diye yine biraz tedirgin ediyordu. Bu öyle değil. Bir de Forte GT'nin su geçirmeme özelliği yoktu. Üzerine ekstra bir kılıf örterek su geçirmezlik sağlıyordunuz. Bu tamamen su geçirmez bir materyalden yapılan bir çanta. Takılması çıkarılması çok kolay. Şu an tamamen burada sağlam bir şekilde tutturulmuş vaziyette. Bunu nasıl çıkarıyoruz? İki buradan, iki de arkadan 4 tane kemeri var, kayışı var. Birbirine geçmeli. Arkadakileri çıkarıyoruz. Öndekileri de bakın şuradan kayışlarını çıkarıyoruz. Ve çanta serbest. Bu kadar basit. Bu kayışların buraya takılması da çok kolay. Bakın şöyle bir kayış. Şurada bir delik var. Şuraya Yani bağlantı yerine, tutma yerinin bağlantı yerine bunu şu şekilde takıyoruz. Şu kayıştan, delikten içeri geçiriyoruz kayışı. Sıkıyoruz ve tamam. Hazır. Buradan da çantaya takıyoruz. Çantayı güzelce dengeli bir şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle tam ortalayacak şekilde. Şuradaki kayışı şuradaki kemere, tokaya takıyoruz. Buradaki tokayı da buna takıyoruz. Arkadakileri de aynı şekilde tokalarına taktıktan sonra işlem tamam. Artık bunu buradan kimse sökemez. Tabi isterseniz iyice şöyle gerdirmesini yapıyorsunuz ki iyice güvenli bir şekilde otursun. Bununla istediğiniz yolculuğa çıkabilirsiniz artık. Sarkan kayışların uçlarında şu şekilde isterseniz hani sağa sola takılıp sıkıntı yapmasın diye şöyle bağlayabilirsiniz. Çantanın içini doldurup cırt cırttan kapattıktan sonra yağmur geçirmemesi için kıvırıyorsunuz. Tabii şurada bir hava deliği var. Hava deliğini açıyorsunuz. İyice bastırıyorsunuz. Buradan havası çıkıyor. Sonra hava deliğini kapatıyorsunuz. Kenarlardan tekrar tokalarından takıyorsunuz. Buraya isterseniz başka bir şey daha koyabilirsiniz. Çünkü burada ekstra kayışları var. Ben bazen tripodum veya başka bir şeyimi de koyuyorum. Koymak istemezseniz de buradan yine bunu kapatıp geriyorsunuz. En sonunda da taşıma kulbunu takıp kullanıma hazır. Az önce gösterdiğim gibi çıkarması çok kolay. Öndeki iki tokayı çıkarıyorsunuz. Arkadaki iki tokayı çıkarıyorsunuz. Çantayı alıp gidiyorsunuz. Peki çanta için çok kullanışlı dedik. Bir bakalım mı içine neler alabilmiş acaba? Bizi kampa götürecek kadar çok şey almış mı? 40 litrelik bir çanta sonuçta. Sadece 40 litrelik bir çanta. Bakalım neler almış. Bir adet hamak. Kamp tüpü. Tabak çanak.
Bardaklar, sivrisinek kovucu, bir adet şişme yatak, bir adet uyku tulumu, bir adet şişme yastık, bir adet ateş kutusu katlı vaziyette tabii ki. Testere, bıçak, ıvır zıvır, çakmak gibi şeylerin içine konulduğu bir adet organizer, eldivenler, masa, portatif masa, portatif sandalye ve iki kişilik çadır. Daha ne alsın?
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost any.
Çantanın her iki yüzünde de reflektörler var. Güvenli bir sürüş için. Çantanın içi yekpare. Sadece bir adet göz var. Oraya istediğiniz 3-5 küçük eşyayı koyabilirsiniz. Ben askısını koydum. Taşıma askısı var. Çok güzel. Yumuşatıcılı bir taşıma askısı. Onun dışında çanta yekpare. Şunu da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Çantayı Temu'dan aldım ben. Temu tıpkı AliExpress gibi yeni bir Çin pazarı. Çok indirimli ürünler bulabiliyorsunuz. Ben bu çantayı 672 lira vergisiz fiyatla aldım. Üzerine %60 vergi ekleniyor. Tamamen ücretsiz gönderim var. Toplamda bana işte 1100 lira, 1150 liraya falan geldi. Birkaç şey daha aldım. İrili ufaklı, ufak tefek. Temu'yu tavsiye ederim. Çok güzel indirimler yakalayabiliyorsunuz. Eğer o indirimlerden bulursanız böyle faydalı ürünleri çok uygun fiyata alabiliyorsunuz. Ben bu çantanın muadillerini AliExpress'te vergisiz olarak 1150 liradan başladığını gördüm. 1150, 1200, 1300 gibi fiyatlardan başlıyor. Üzerine bir de vergi ekleniyordu ve hepsi de ücretsiz teslimat değildi. O yüzden Temu'ya bir bakmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar ben fırsat buldukça böyle faydalı bulduğum aksesuarları sizlere tanıtacağım. Eğer beğendiyseniz sizler de düşüncelerinizi yazarsanız yorumlar kısmına sevinirim. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.